Evet arkadaşlar. Kayınvalidemle evden kaçtık. <laughs> Çocukları babaya bıraktık. Babası ve amcası var. Şimdi kayınvalidem size bir şey anlatacakmış. Beraber dinleyelim.
Ben sana bir şey anlatacağım şimdi. Anlatayım da.
Anlat. Heh.
Ama bizim köyde bir iki adam var. Biri Süleyman emmi, biri de Hamdi emmi.
Heh.
Bunlar bir komşu köye gidiyorlar.
Evet.
Komşu köyün orada bir tarlaları var. Orada çalışmak için gidiyorlar.
<laughs>
O komşu köy de böyle dedikoduyu çok seven bir köy. Lakap takmayı çok seven bir köy. Cuma bir gün. Ondan sonra diyor Hamdi amca diyor ki Süleyman emmiye hadi adaş diyor. Camiye gidelim diyor. Köyün camisine bir namaz kılalım diyor. Süleyman emmi de diyor ki yok ya ben gitmem diyor. Orada diyor şimdi diyor at takarlar diyor. O köylü herkese bir at takıyor diyor. Bu neyse tarlada kalıyor. Hamdi emmi gidiyor şeye, camiye gidiyor.
Hı hı.
Namazı kılıyorlar, namaz bitiyor. Adamın biri böyle omzuna şöyle vuruyor. Pat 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 vuruyor. Ondan sonra şöyle dönüyor bir bakıyor. Şey diyor, koca yamızlı Hamdi diyor. Yanında ölü beygiri yapılı şeyi ittin diyor. Neyse bu namazı kılıyor geliyor tarlaya. Ya adaş diyor gitmedin de iyi mi oldu diyor. Bana da at taktılar sana da diyor. Bana koca yamızlı dediler diyor. Sana da ölü beygiri dediler diyor. Keşke de diyor sen de gideydin diyor. Adı gene yedik diyor. Sen ölü beygiri oldun ben koca yamızlı oldum diyor. Öyle geliyor yani öyle bir şeyleri oluyor da. Hep güleriz o amcaların şeyine. Öyle.
Çok güzel bir hikayeymiş. <laughs> Sizinle de paylaşacağım arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Desteğinize çok ihtiyacımız var. Şimdiden çok teşekkür ediyoruz. Herkese iyi akşamlar.